Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Dün zaten Brawl Stars videosu atmıştım. E, görmüşsünüzdür. Arkadaşımla atmıştım. Bugün bayağı kupa kasacağız. Oyun sesini biraz kısayım bu arada. E, kısayım oyun sesi. Böyle işte bugün kupa kasacağız. Burada Jacky iyi. Şimdi bana şey yapmayın. Niye Jacky'yi aldın diye de. Lan az önce ben şey altı kişi öldürdüm ya az önceki maçta. Şey videoya girdiğimde işte ne oluyor gördünüz. Görüyorsunuz. Uğursuzluk geliyor hep. Dünkü videoda öyle olmuştu da. Şimdi üçünü de öldürdük. Üçünü öldürememişiz de. Sen onu al kanka, sekizi. sekiz biti. Canı da fazla Jacky'nin. Ne güzel işte. Tamam, kit aldı hepsini. Maçı kazandık. Yıldız oyuncuyuz bu arada. Şöyle hemen e, hazır verelim. Bunlar çıktı zaten. Hemen açılsın açılsın açılsın. Bu video bu arada on beş dakikalık falan olabilir. Bot gelmiş herhalde. B T bir yazıyor da. Bot olmayabilir. Genelde oyuna bot yazıyor direkt. Tamam, üçünü de aldık herhalde. Üçünü de biz öldürdük, evet. Oğlum Jacky'ye karakter falan fark etmez. Ben az önce Spike'ı bile öldürdüm. Tamam, Jessie de öldürdü onu. Jessie'nin ismi çok iyiymiş, G S Kral. Tamam, yine yıldız oyuncuyuz bu arada. Bizim kulübe bir bak. Burada arkadaşlar kulübü tekrardan göstereyim size. Ee, bakın şöyle. Nerede? Kulüptekiler bunlar. Arkadaşlar kayıt kapanmış, kusura bakmayın. Ee, o zaman işte bunlar bunlar var işte kulübümüzde. Gelebilirsiniz. Ee, hemen girelim maça. Şöyle maça gireyim. Oyunumuzu oynayalım diyorum. Ee, hemen girsin maça. Lan savaş topuna niye girdi? Ben nakavtta değil miydim ya? Adam ismine bak, Annişko. Neyse. Bakalım. yüzde yüz yenileceğiz bu arada. Tüm kazandığım kupalar gidecek. Of dur bekle ama o ultiyi kullanmayacaktın ya.
Tamam, attık ilk golü. Orada haşırtı sesleri gelmiyordur inşallah size. Hop. Oğlum ben yanlışlıkla pro oldum. Bir de diyordum ki oynayamam diyordum. İki golü de attım. Tamam. Değiştiririz etkinliği. on üç. Bu arada şurayı tamamlamak istiyorum. Şu gizemliği alacağım. Sonra bir dahaki seferimiz altı, altı bin. Sonra yedi bin. Sonra sekiz bin. Sonra dokuz bin. Sonra on bin de efsanevi zaten. on bir bin. on iki bin. Sonra on üç bin. on dört bin diyerekten elli K'ya doğru gideceğiz. Ee, hemen değiştirelim şunu. İnşallah yirmide yapabiliriz kazanma serimizi. Lola falan geldi. Birazcık düşük de kazanmamız. Böyle geleceğiz. Of bak işte bil-, biliyordum öleceğimi. Lan şey kaç vuruyor ha? Öldü. Ya biliyordum abi ya. Lola gelmiş. Sonra şey gelmiş. Tabii ölür. Lola gelmiş. Dynamike gelmiş. Şimdi yorumlarda dersiniz Dynamike kötü bir karakter. Yok arkadaşlar, Dynamike kötü bir karakter değil. Şeyi bozduk. Kazanma serimizi bozduk. Kupa geliyor ne güzel. Eksi ikiyi de yedik. Bu sefer de Dynamike alalım. Dynamike neredeymiş? Dynamike. Dynamike, Dynamike, Dynamike. Mike. Hop alalım. Ee, hesaplaşma gireceğim. Dynamike hesaplaşma şeyidir. Karakteri. Yüzde yüz Edgar gelecek ya. Edgar olacak. Edgar. Oğlum istemesem Edgar geliyor. İstesem gelmiyor ha. Şöyle iki tane hava, havadan atan karakter. Sen buradasın Stu. Görüyoruz. Buraya. Buraya ama oğlum. İşte Stu bir farklı abi. Neyse tekrar atalım. Birlikten kuvvet doğar yazıyor lan altta. Ama bu maçta Edgar gelmesi yüzde elli falan. Gelmiş mi gelmemiş. Tamam şey de benim yanımda mı? Yok, Nita var.
Nita ha ha ha. Ben ikinci sınıftayken bu oyunu oynuyordum. Koşarken Nita diye bağırıyordum. Bana güç geliyordu sanki. Öyle inanıyordum en azından. Hop. Olmadı. Yok, oynanmıyor abi Dynamite'la. Çok fazla vuruyor diyoruz da. Oynayamıyorum işte burada. Genel burada havadan atmalı karakter değil de şeyler geliyor. Düz menzilli karakter geliyor. İşte burada da yok. Oğlum full Dynamite var ya. Üf. Tamam, kaç takım Carl hariç ve Dynamite hariç. Kadar güçlü değil. Hop tamam. Bayağı bir kupa kasmam lazım arkadaşlar. Tamam, onu aldım. Dynamite'ı fulllemek de istiyorum bir yandan. Çünkü bence gayet de güzel bir karakter. Full değil bende şu an. Tamam, tekrar verelim. Artı onda yeni gelen para veriyor, veriyor. Burada görev de yapmış oluyoruz. Hadi abi, veriyorsan ver, vermiyorsan çık. Hadi ya. Burada daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan bir like, bir abone atarsanız çok sevinirim. Bak yine Dynamite gelmiş. Yani çok şey yani. Normal. O Penny öldürmem lazım seni. Abi Penny ölmüyor, bir dakika kaç. Penny kalmış zaten bir tek. Tamam, o yaklaşsa Penny öldürür. Tamam, biliyordum. Şöyle şuradan vuralım. Hop. Tik var karşıda bir de. Arkadaşlar ben yüksek rütbeli bir karakter aldığımda genelde şu karşı takım Spike, Leon, Crow falan oluyor. Şu an bunun rütbesi de o kadar yüksek olmadığı için şeyleri kazanıyoruz. Jackie de öyleydi aynı zamanda. Jackie'nin rütbesi kaçtı ya? beş miydi altı mıydı neydi? dokuz da olabilir. on değildir ama. Şu görevi de bir yapalım. Hmm, hemen. Ya abi hadi ya.
Bak yine Mike gelirse karşı takımda var ya. Hadi ya. Üf. Bir şey olmadı. Lan Mike gelmiş ama Crow, Grom'la şey gelmiş. Ee, Piper gelmiş. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir, bayağı eskiden bir iki yıl önce falan şöyle bir şey vardı. Grom'un Pa- Paskalya mücadelesi. Hatırlayanlar yoruma gelebilir mi lütfen? Belirtirseniz çok güzel olacak. Oldlar yani. Old diyemem de onları. Bu arada arkadaşlar bu oyunu iki bin on dokuzda oynayan var mı hiç? Ben oynamıştım iki bin on dokuzda. Ama şu meşhur bir tane kostüm var ya Shelly'nin. Onu vermemişti. O iki bin on sekizde girenleri veriyordu herhalde. Ben oyunu zaten kostüm için yüklemiştim. O YouTube'da görmüştüm ben. Şöyle kaç tamam, bunlar hazır veriyorsa ben de veririm. Tekrar işte hazır demiş. Hadi ya. Hadi. Hop, alalım. Alamadık. Seni. Oo. İki kupa yolu karakteri savaştı ve kazanamadılar. Eskiden kupa yolundan veriyorlardı şeyi. Mike'ı. Ben kupa yolundan almıştım. Lan üf ya, nasıl öldünüz iki şeyimize? Hop. Ultimizi de kullanalım. Yaklaşamasınlar. Tek isteğimiz o. Tamam. Hocam bana nasıl ulti atıyorlar? Tek kişiye böyle ulti mi atılır? Öldü Piper. Ölmemiş. Son anda vurdu da. Brock öldürdü. Kaç kupa gelmiş? Lan. Ya. Ne oldu orada? Neyse. Böyle hemen yapalım. Bu video herhalde uzun olacak biraz. Bu videoyu kaçıncı çekişim? İki herhalde. Hop. Oğlum ilk, ilk çekişimde bayağı e, şey almıştım. Ama kayıt yine kapandı. Hafıza bitmişti herhalde o zaman da. Oğlum telefon altmış dört gigabayt hafızayı ne ara bitirdiniz? Ya dediğim gibi annemin telefonundan oynadığım için öyle kardeşimin saçma oyunları hep hafızayı bitirmiş. Kanka iki maçtır yeniliyoruz ya. Neyse. Şöyle bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.